Selamun Aleyküm Kastamonu Vlog izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Hindi kapamadan sonra şimdi o gün bahsettim. Dedim ya size o gün daha da şeyde pazarda yaptım. Uskumru kendimiz yedik hemen böyle ekmek arası. Bunu da evde seyre aynı böyle gene fırında hani yağsız diyet onun için güzel bir uskumru tava. <laughs> Fırın tava. Ha, yapacağız. Şimdi bunun içindeki aynı. Aynı hindi kapamada olduğu gibi biberlerimizi şöyle dörde böldüm. Bunda da yine soğanımızı yalnız bunda şey yapacağız dostlar. Şimdi aralarına koyacağımız için çok güzel oluyor. Biz bundan seherden alabalık falan yapıyorduk değil mi?
Evet.
Havucu nasıl koyalım? Arasını ince ince koyalım. Çünkü havuç biraz geç pişer. Havucu biraz inceltelim. Gerçi Seher böyle kıtır kıtır şey yapıyor da.
Ben havucu yiyeceğimi düşünmüyorum zaten.
Ha, belki de şey çıksın diye.
Tat versin diye ben.
Tat versin. O zaman çok doğramayayım ya. Şu yeter, bu ne? Şu dursun. Şunu da yeter bana. Şu soğanları da alayım işte. Şunu da salataya doğrarız. Soğan biraz bol olsun arkadaşlar. Soğan balığın yanında tahmin ettiğiniz gibi, bildiğiniz gibi güzel olur. Biz bunu çok yapardık ya. Alabalık, uskumru. Çaydan para tutardık. Eniştem yollardı, ondan da yapardık. Limon da şöyle içine güzel sıçradı ya. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi önce balığımızı yanımıza aldık. Yine dediğim gibi hani hindi kapamada olan gibi patatesimizi de koyacağız, dur. Patatesi ayrıca saracağım. Onu da şuradan bir dakika. Heh, şu kadar yeterli. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir kere tuzunu, normalde tuzunu bol vereceğim ama Seher tabi şey yaptığı için
Folyo altına koymamız lazım. Bir daha folyoya nasıl geçireceğim?
koyarız. Bir dakika şu tuzu atayım bir kere.
Tamam, tuz atma çok.
Niye ki? Belki ben de yerim. <laughs> Gözüne tükürdüm. Tuz atma, tuz atma. Niye tuz atmayamışım? Bu arada Nescafe içeceğim. Çayım suyu da kaynadı. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Balığımızı aldık. Şöyle mi koyalım? Böyle mi koyalım? Böyle mi koyalım sence? Böyle koyalım bence.
Hı hı.
Çünkü folyola biraz maşallah yapmışlar. Şu dursun şöyle. Şimdi arkadaş Soğanları yanına koyacağız. Bunları da yanına yatıracağız şöyle. Önemli biberi de yanına yatıracağız. Soğanın içinde olacak ki sarımsak soğan o balığa işleyecek. Soğandan limon. Şu turşu büyük. O lazım değil bize. Şununla bize yeterli. Fazla da limon atman tadını bozarsınız. Ondan sonra şu tarafına da bir tane havuç. Patatesli havuçta balık. <laughs> Şimdi sarımsakları. Bak bir tane sarımsak gene. Şöyle bütün kabuğunu falan soydum soymadım gibi böyle aldım. Soğanımız. Şu biberi de şuraya koyalım. Güzel görüntü olsun dur. Yani önce her şeyin sunumu. Bunu da böyle hallettik. Şimdi şu patateslerden de şöyle şöyle koydum. Yetti bu. Şu limonu da yanına şöyle attık. Şu öbürkü balığımızı Bismillahirrahmanirrahim. Dur baharat bir dakika pardon. Az bir kekik atıyorum ben yine. Seher kekiği seviyor. Atayım az bir şey. Şöyle patatesini yer belki. Heh, tuz attım. Yine olmazsa olmazımız bizim acı hafif. Biraz da karabiber. Bu önemli. Uskumruyu hemen böyle temizledik. İkiye böldük. Güzelce şeylerini koyduk. Şimdi nereye yapalım? Bir kat şöyle alalım değil mi? Bir dakika. Bir kere şurasını saralım önce bence. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi folyoyu dikkatli kullan diye Serkızı'ya 12 milyon. Geçenkinde de bahsettim size videoda. Bunu kesmeye aslında şey vardı bizim evde de 60 demek. Şimdi arkadaş. Hiç bu da hava almayacak. Önemli olan o. Buharıyla kendi kendine. Şimdi şöyle güzelce sıkıştırın. Korkma, sıkın. Birbirine geçsin hepsi. Bunu da fırına vereceğiz. Bu da aşağı yani bu çok fazla pişmeyecek arkadaşlar. Bunun yani 20 dakika, 25 dakika, hani 200-220 derece veya yarım saat en fazla. Zaten açtığınız zaman buharıyla böyle pişmiş olacak, göreceksiniz. Videonun devamını, balığın piştiğini videonun devamında göreceksiniz. Takip edin. Uskumrumuz pişti. 45 dakika, bir saat kadar. Biraz fazla bıraktım ben. Buharı güzelce iyice içine suyunu bıraksın diye. Şimdi ben de ilk defa sizinle beraber açıyorum dostlar. Ters açtım ya.
Evet. Evet. İşte gizli bahçe, saklı bahçe. Ser.
Onu almak lazım.
Ne?
Onu almak lazım görüntü.
Onu al bir dakika. Şimdi sana şey yapacağım. Tadına baktıracağım. Bir dakika. Şöyle. Uzan bakayım. <laughs> Sıcak mı?
Hmm.
Ben de ağzımı açtım.
Hmm.
Güzel olmuş dostlar.
Hı hı.
Bunu sadece Ser yiyecek zaten.
Ben yiyeceğim.
Aynen. Destek olmaya devam edin arkadaşlar. Kanalımız yeni. Abone olun. Eleştirilerinizi, yorumlarınızı yapın. Önerilerinizi sunun bize. Yardımcı olun. Hep beraber büyüyelim. Allah'a emanet olun.